Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugün on beş Nisan iki bin yirmi iki. Evet, bugün e, finansal okuyazarlık hakkında e, bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu finansal okuyazarlık son yıllarda sadece ülkemizde değil, tüm dünyada gitgide önem kazanan çok önemli bir kavramdır. Ekonomi ve para günlük hayatımızda önemli bir rol oynar. Herkesin finansal okuyazarlık konusunda en az kendi finans durumunu yönetebilecek temel becerilere sahip olması oldukça önemlidir. Bazen ister farkında olalım, isterse olmayalım, hemen hemen herkes her gün bir finansal kararla, yani bir seçimle karşı karşıya kalabilmektedir. Dolayısıyla e, bu konu hayatı derecede bir önem kazanmaktadır. Peki nedir bu finansal okuyazarlık? Finans bilgimizi, tutumumuzu, davranışımızı, hedefimizi belirleme doğrultusunda sahip olduğumuz fikirlerin ve becerilerin tümüne denilmektedir. Finansal okuyazarlık, ekonomiyle ilgili temel bilgilerden aslında çok daha fazlasını ister. Bilgi birikimine sahip olmak ve aynı zamanda bu bilgileri uygulamaya geçirebilmek gerekir. Bu o kadar önemli bir konu ki bugün bütün dünyada devletler, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Dünya Bankası, Avrupa Birliği gibi çok önemli kurumlar, çok sayıda kuruluşlar finansal okuyazarlığın artırılması için ciddi çalışmalar yapmakta, ciddi destekler vermektedirler. Tabii ki bu global ölçekte incelediğimizde finansal okuyazarlık bakımından e, maalesef ülkemizde e, çok e, önemli bir e, derecede olduğunu söyleyemeyiz. Ülkemizde çok sayıda üniversite var. Üniversitelerin hemen hemen hepsinde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi büyük ölçüde olmasına rağmen yapılan araştırmalar özellikle gençler arasında finansal okuyazarlık oranının oldukça düşük olduğunu göstermektedir. Yani üniversite öğrencileri arasında bile iktisat, işletme okumayan diğer alanlardaki öğrenciler arasında bile finansal okuyazarlık oranı oldukça düşüktür.
Tabii gençler finans konusunda sadece enflasyonu, krediyi, basit bankacılık terimlerini bildikleri görülmektedir. Geleceğe dair tabii genel olarak geleceğe dair ekonomik planları yok ve ailelerinde de büyük ölçüde böyle bir altyapı söz konusu olmamaktadır. Orta yaş grubu ise genellikle bizim ülkemizde tabii bunların her zaman istisnaları var. Sosyal güvenlik dışında herhangi bir gelir ve emeklilik planına sahip değildir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ülkemiz tasarruf oranları bakımından oldukça düşüktür. Yapılan araştırmalarda mesela iki bin on dört yılında dünyadaki ortalama tasarruf oranı yüzde yirmi beş dolayındayken bu oran Türkiye'de yüzde on dört on beş dolayındadır. Yani dünyayla mukayese ettiğimiz zaman Türkiye'de ciddi bir tasarruf açığı sorunu söz konusudur. Tabii Türkiye hızlı ekonomik büyüme gerçekleştirmek isteyen, genç nüfusu olan, istihdam yaratmak isteyen bir ülkedir. Ancak maalesef tasarruf oranlarının çok düşük olmasından dolayı ülkemizdeki yatırımlar önemli ölçüde e, cari açıkla karşılanabilmekte. Yani dışarıdan borçlanma yoluyla biz büyümemizi finanse etmekteyiz. Tabii bu da uzun vadede sürdürülebilir bir durum değil ve nitekim ekonomimiz bir bakıyorsunuz bir yıl yüzde sekiz, dokuz, on büyüyor ama bu büyüme kalıcı hale gelmiyor. Çünkü cari açık sorunumuz var. Bu sorun piyasalarda ciddi problemlere sebep olabilmektedir. Değerli arkadaşlar, sürekli gelişen ve değişen dünyayı yakalayabilmek için finansal konuların takip edilmesi ve kişilerin kendi hayatları için en önemli ve en anlamlı kararları verebilmesi büyük önem taşımaktadır. Bunu sağlamak ancak finansal durumumuzu görerek, mali dengeleri sağlayarak, değişimi kabul ederek finansal okuyazarlığın hayat boyu uygulanacak bir kavram olduğunu bilmekle mümkün olabilir. Tabii bugün finans alanında, ekonomi alanında eğitim almış kişilerin bile dünyadaki bu gelişmeleri takip etmede zaman zaman sıkıntılar yaşanabilmekte. Çünkü her gün yeni finansal araçlar, enstrümanlar piyasaya çıkabilmektedir.
Değerli arkadaşlar, finansal okuyazarlık gelirimizi, bütçemizle ilgili bilgi sahibi olmak ve onu etkin bir şekilde yönetebilmeyi de içine almaktadır. Finansal okuyazarlık kişinin gelirini rasyonelce finanse edebilmesinin yanı sıra doğru yatırım ve tasarruflara yönelmesini de sağlar. Tabii ki finansal okuyazar olmak isteyen kişiler nelere dikkat etmesi gerekir? Bir kere gelirin bir kısmı mutlaka tasarrufa ayrılmalıdır. Bu genel kabul gören bir oran, yani en az gelirin yüzde onunun tasarruf edilmesi gerekir. Harcamalar yazılarak ödeme planları yapılmalıdır. Kesinlikle gelirden fazla harcama bazı istisnalar dışında yapılmamalıdır. Finansal planlar uzun vadeli ve gerçekçi olmalı. Ama bütçeler ise bunlar genellikle yıllık olarak hazırlanmalıdır. Hanedeki hane halkı bireylerinin harcamaları kontrol altına alınmalıdır. Evdeki çocuklar ve gençler ev bütçesi konuşulurken bu konuya dahil edilmelidir. Maddi durumumuz ne olursa olsun tasarruflu olmayı bir alışkanlık haline getirmemiz gerekir. Tasarruf yapmanın aslında bir yönetici yeteneği olduğunu unutmamamız gerekir. Harcamaları yönetebilmek, kendi isteklerimizi kontrol altına alabilmek basit gibi görünse de aklımıza bile gelmeyen ürün ve hizmetlere değerli arkadaşlar harcama yapabiliyoruz. Bu nedenle finansal okuyazarlık eğitimleri ve tasarruf ve yatırımın kilit, kilit noktalarını öğrenmemiz gerekir. Tasarruf yapmak üzere uzun vadeli ülke ekonomisine de tasarruf yapmak uzun vadeli ülke ekonomisine de katkı sağlayan çok önemli bir eylemdir. Gereksiz harcamalardan kaçınılarak tüketim toplumundan bilgi, ekonomi ve teknoloji toplumuna geçmek mümkündür. Bugün gelişmiş ülkelere baktığımızda kişisel ve kurumsal anlamda tasarruf fonları oluşturdukları, emeklilik planlarının güncel olduğunu, her türlü materyal için geri dönüşüm sistemlerinin olduğunu görüyoruz. Bizler de bu yolda ilerlemek için kendi ailemizden başlamalıyız. Kredi çekmek, ev, arsa satın almak, araba almak gibi çoğu insanın üzerinde kafa yorduğu konulardır.
Doğru finansal kararlar alabilmek için paranın yönetimini çok iyi bilmek gerekir. Böylelikle huzurlu ve rahat bir hayat geçirmemiz mümkün olabilir. Ya da istenmeyen bir parasal durumla karşı karşıya kalındığında var olan bilgi birikimiyle sorunların üstesinden rahatlıkla gelinebilir. Değerli arkadaşlar, finansal okuyazar olmak hayatımıza önemli katkılar sağlar. Ekonomi hayattır ve bu sayede dünyada gelişen ekonomik durumlarla alakalı fikir sahibi oluruz. Yeni bir bakış açısı elde ederiz. Para ile doğru yaşamayı bilmiş oluruz. Bu şekilde hem şimdiki zamanı hem de gelecekteki zamanımızı güvence altına alabiliriz. Yatırım yapmak istediğimizde acaba paramızı dolara mı yatıralım, altına mı yatıralım, hangisi daha rasyonel gibi e, bu sorunlarla ya da bu sorunların yaratacağı streslerden kolaylıkla kurtulabiliriz. Az parayı çok paraya dönüştürmek bizim elimizdedir. Yatırım araçlarını tanırsak ve ona uygun bir yatırım kararı verebiliriz. Finansal okuyazarlık, finansal kararların doğru ve sorumlu bir şekilde alınması için gerekli olan bilgi ve becerilere sahip olmayı ifade eder. Finansal okuyazarlık konusunda kendi bilgi ve becerilerimizi geliştirebiliriz. Çok sayıda kaynaklardan yararlanabiliriz. Özellikle Google'dan, internetten finansal okuyazarlıkla ilgili videolar izleyebiliriz. Ekonomi kanallarını izleyebiliriz. Ekonomistlerin görüş ve değerlendirmelerini günlük olarak takip edebiliriz. Değerli arkadaşlar, finans ve veya hesaplar sadece finansal kurumlar için gerekli bir kavram değil. Daha önce de ifade ettiğim bu kavramlar her kesimi, toplumdaki her meslek grubunu çok yakından ilgilendiren konulardır. O bakımdan finansal okuyazarlığımız ne kadar yüksek derecelere ulaşırsa ülkemizin fonlarının etkin, verimli, doğru kullanılması o derece artar ve toplumdaki refah düzeyi de yükselmiş olur. Evet değerli arkadaşlar, bundan sonra da zaman zaman yine sizlerin finansal okuyazarlık e, bilgi ve becerilerinin gelişmesine karınca kararınca bir katkı sağlayabilmek için zaman zaman yine bazı videolar çekme yoluna gideceğim. Yine daha önce de ifade ettim, dünyadaki ve Türkiye'deki önemli ekonomik gelişmeleri kısa videolarla sizlerle paylaşma yoluna gideceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.